Osmanlı'da enteresan bir şey bakın. Hiç duydunuz mu Osmanlı Oyuncaklar Müzesi diye? Niye yok? Onların çocukları olmamış mı? Çocukların en çok istifade ettikleri çağ dört ile altı yaş arasıymış. Onlar en verimli çağında onların ruhunu meşgul ettikleri için oyuncaklarla, eğlencelerle onların herhangi bir şekilde oyalamaya ihtiyaç yok. Daha çocukluğunda onun istidadını keşfedip savaşa meyilliyse eline kılıncı verip öbür taraftan kiminin ilme meyli varsa o yaşta ilimle, hakikatla meşgul. Şimdi çocuklar şımarıklıktan ne yapacaklarını şaşırıyorlar. Biz de onları oyalamak için ne yapıyoruz? Durmadan oyuncaklarını değiştiriyoruz. Telefonu veriyoruz, başlıyor oyuncakları değiştir, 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 oyunlar, şunlar, bunlar. Şimdi ruhunu oyunla meşgul ettiğinizde çocuk böyle sessiz, sakin, uslu vaziyette bir kenarda oturursa, bir de onun ruhunu hakikatla meşgul ettiğiniz zamanı düşünün. O medreselerde hep çocuklar, Üstad Hazretleri dokuz yaşındaymış değil mi? Bütün medreselerdeki alimleri ilzam ettiği zaman dokuz yaşında. Şimdi çocuk on beş yaşında ayakkabısını bağlayamıyor.